Mustafa Kemal'in tarihte yer tutma imkanı olan iş inkılaplarıdır. Çünkü bir milletin hayatını mematını alt üst eden bu derecede büyük değişiklik tarihte hiçbir milletin başına gelmemiştir. Almanlara deseniz ki ya şu gotik yazısı hiç okunmuyor, bunu değiştirelim. Gülerler sana. Gülerler. Yani sen bir milletle harp edeceksin, diyelim ki İngilizler gelse, Türklerle harp etse, Türkleri yense, yendikten sonra da yendiği Türk'ün kanununu alsa, kıyafetini alsa, yazısını alsa, gülersin adama ya. Galip mağlubun kanununu, kıyafetini, usulünü, erkanını alır mı? Yunan mağlup oldu diye bizim tavrımızı benimseseydi mağluba bu mantıklı olurdu. Galip geldin, Anıtkabir, Akropol'dan farkı var mı? Mezarın bile Yunan. Bu ne mantıktır? Yendiğin milleti taklit ediyorsun. Bir yazı değişikliği, bir hilafetin yıkılması tarih çapında büyük hadiselerdir. Yunan Harbi bunun yanında bir iştir.